Sınava girecek olan arkadaşlar, sizlere önemli bir güncelleme ile geldim. Direksiyon sınavlarında 2025 yılında eklenen U dönüşü artık kaldırıldı. Yine direksiyon sınavlarında ikinci güzergah kaldırıldı. Yani bu ne demek? Artık sınavda şansa hangi güzergah denk gelirse dönemi bitti arkadaşlar. Sadece tek güzergah üzerinden sınav yapılacak. Hocalarınız da sizi zaten o tek güzergaha göre hazırlayacak. Artık birinci güzergah kolaydı, ikinci güzergah zordu gibi bir ayrım kalmadı. Herkes aynı yoldan aynı şekilde sınava girecek. Bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Daha adil, daha net, daha kontrollü sınavlar geliyor demek. Ama unutmayın, güzergah tek güzergah oldu diye sınav kolaylaştı zannetmeyin. Yol belli ama kontrol hala çok önemli. Kimin nerede sınava gireceği yine bağlı bulunduğunuz ilçeye göre değişiyor arkadaşlar. Bu yüzden mutlaka kendi hocanızdan güzergahla ilgili net bilgiyi alın mutlaka ve son olarak bu tür güncellemeleri kaçırmamak için takipte kalın, videoyu kaydedin ve sınava girecek arkadaşlarınızla mutlaka paylaşın. Yorumlara da sorularınızı bekliyorum. Hepinize şimdiden başarılar.